Anketlere yansıması bu mutabakat metninin nasıl olur Sayın Daşdemir?
Aferin yüzde kaç kazandırır aferin?
Yani tahmininiz ne yönde? Elbette ki henüz bunun çalışması yapılmadı, yapılacak ama.
Şimdi şöyle, genel olarak bu tür konularda herkes baktığı yerden görüyor.
Hı hı.
Ancak mesela benim çok dikkatimi çeken işte Diplomasi Akademisi.
Hı hı.
Diplomasi Akademisi Davutoğlu da orada ders vermiş birisi. 68'de kurulmuş. Yani 68'de kurulmuş ve 2018'de de tekrar yeni hükümet sistemiyle, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle de yeri de pekiştirilmiş bir akademi, diplomasi akademisi, dış politika ile ilgili Mevlüt Çavuşoğlu da orada işte birçok diplomasi forumuyla falan bunu öne çıkarıyor. Bunların hiçbir şekilde web sitesine de bakmıyorlar. Bunlar zaten yapılmış. Çevreyle ilgili yapılan bir sürü işler var. Onlara bakmıyorlar. Bunları tekrar tekrar yazıyorlar. <clears throat> İnsan biraz özenli olur. Yani bakar bir bunlar yapılmış mı yapılmamış. Yapılmamış işleri söyleyelim. Daha ilerisini söyleyelim. Yapabileceğimiz bir şeyler söyleyelim diye. Ancak yapılmış işleri bile vaat edebiliyorlar. Yani buradaki özensizliği net olarak görüyoruz. Gerçek anlamda çalışmış olsalardı ki çok aceleye getirdikleri belli. Yani çalışmış olsalardı neler yapılmış ya da bir tane bir sürü
O mesela somut bir şey olurdu.
Ama bir sene var. Bir sene üzerinde
personeliniz var, bir sürü personeliniz var.
Hayır, ya şöyle, yani ben mesela böyle şey şuna bakarım.
Yani bir bakarsınız yani.
Hani somut projeler. Örneğin işte şu kadar demir yolu yapılmış. Biz bunu şu kadar demir yolu yapacağız. Yani insanlara ölçülebilir vaatlerde bulunmanız lazım ki insanlar ha bak adam diyor ki kardeşim 5000 kilometre daha yol bilmem vaat ediyor.
Şu kadar sürede
Ya da mesela
Ama onu yap.
nasıl açsınlar şeyde
Ya
atıyorum çok basit İstanbul'un ulaşım sorunu.
Cumhuriyet tarihine
Artık bir aslında hükümet sorunudur. Ulaştırma Bakanlığı el atmadan bu iş çözülemez.
tabii.
Mesela ya ben olsam, ben mesela bu yaşıyorsam
Yani İETT'nin otobüslerin kaza yapmamasını mı vaat edecekler?
yok hayır şeyi mesela E5'in altına metro
Yani.
hattı düşeceğiz.
döşerim. Yani bunu mesela bu ölçülebilir bir vaattir ve çok önemli bir taraftar toplar.
hocam ama yok top çok zor.
Şimdi tabii çünkü çok somut. Bu parti ayrımı da yapmadan, hayır bunları böyle yani anlatabiliyor muyum?
Şöyle.
Mesela şeyin işte ekonomik büyüme veya ekonomik şey, mesela 15 bin dolar diye mesela hedef koyarım. Ama insanlar 4. yılın sonunda, 5. yılın sonunda der ki hani 16, belki 16 bine çıkaracağım.
Ya ama somut vaat, somut vaat veremezler.
O da
Bakın somut vaat ortaya koyamazlar. Yani bir tane tutturamadı.
niye?
Şöyle.
Şehir hastanelerini kapatacaklarmış ya.
Mesela onu yapabilir. Kapatma işi de becerikliler. Mesela somut vaat diyorsanız ben Türkiye'de mesela herkesin ortak görüşü. İşsizlik sorunu. Adamın bir tane somut vaadi var. Tutmadı. Ortak metnine. Neydi somut vaadi? İşsizliği bitirmek için her muhtara bir özel kalem atanacaktı. 52 bin muhtar var. 52 bin kişi atacaklardı. Bunu ben bakın bir daha söylüyorum. Grup konuşmasında. Böylece işsizlik biter dedi adam. Somut vaade bak. Her muhtara bir yardımcı. En son muhtara ne zaman gittin abi?
Muhtarlığın yerini biliyor musun?
Tabii tebligat, davalar için tebligatlar vardı.
O zaman gitmişsindir.
İşte birkaç ay önce gitmiştim.
Her şey e-mail üzerinden.
Hayır, ona bile
Ben onun için gidiyorum yani.
Şimdi bakın, bak
E-Devlet üzerinden
Artık şu
Başka bir şey için değil.
hayır.
yapıyorsun her şeyi zaten.
Postacı bizi evde bulamayınca oraya
ikametgah falan da
Şimdi
bırakıyorum.
E-Devlet'ten alıyoruz.
bakın, ben burada aşağılamak için söylemiyorum. Ben yıllar boyunca Cumhuriyet Halk Partisi en yakından takip eden birisi olarak söylüyorum. Somut proje derseniz bu. Ha diyeceksin başka bulamadım mı? Ya adam işte bunu yapacağını söz verdi. Ben şimdiye kadar Kılıçdaroğlu'nun söz tuttuğu hiçbir şey görmedim. Adam iktidar değil ki. Gerek yok. İktidarsız halde de. Biz İstanbul alırsak kimse işten çıkartmayacağız. Çıkarttı mı çıkarmadı. Radyo programına çıkarttılar. Dediler ki darbeye karşı mısın? Tabii karşıyım dedi. Tank görürsem önce önde ben çıkarım dedi. Arkadan sıvıştın. Adamı şimdi böyle bir adam dese ki ben Türkiye'yi uçuruyorum. Nasıl diye bir şey koysa ortaya. Yani İstanbul'da onu diyorsunuz. Metroya gerek yok ki. Çok güzel bir proje vardı İmamoğlu'nun. Neydi? Hocam megabüs. Metrobüs, megabüs.
Megabüs.
Değil mi?
Hı hı.
Neydi megabüs? Hatırlar mısınız projeyi? Bayağı tanıtımları vardı yani. Bittik. Tanıtımlarını öğrenmeye çalıştık.
Daha uzun metrobüs mü?
Megabüs. Yok hocam. E5'in yan tarafına veya ana yollarda, otoyolların yan tarafına bir yeni bir yol yapılacak asfalttan. Nasıl yapacaklarsa bilmiyorum. Mecidiyeköy içinden geç.
Kaç kilometre yapıldılar?
Öyle bir şey yok ki ya. Proje yok. Bir de otobüs koydular 600 kişilik diye. Proje diye sundular bunu adamlar. Ve millet yuttu. Yani ben dedim Cumhuriyet Halk Partisi bir proje üretemez. Üretirse böyle absürt üretir. Yani en yukarıdan hayali kurar ve olmaz. Ben mesela sordum şeyimde yazımda. Megabüs nerede diye. Bakın göreceksiniz. CHP'nin vaadidir. Kılıçdaroğlu ya bu seçimden sonra eğer kazanamazsanız ne yaparsınız diye sorduklarında biraz yine yuvarlak yuvarlak şunu söyledi. Yani seçimi kazanamayan bir adam da ödüllendirilmez ki kardeşim dedi yani. Adam 11 yıldır orada. Hep ödüllendirmiş kendisini. Şimdi siz böyle bir partiye baktığınız zaman yani bize aferin diyecekler. Avrupa biz bakın sizden önce Avrupa bize aferin diyecek. Hakikaten soruyorum ben de yani. Sana Avrupa niye aferin? Bize şimdi Avrupa ne zaman aferin demiş. Biz sadece Danimarka kronu borç aldığımızda bize aferin demişler. Onu biliyorum. Yani süt tozu gönderirken de Amerika bize biliyorsun Marshall yardımı gene aferin demiş.
Tabii.
Ya bu başka türlü sana aferin demez. Adam sana niye aferin desin? Sen şimdi bütün Orta Doğu'da ilmek ilmek bir projeyi kurmuşsun. Türkiye'yi yok etmek amacıyla büyük bir proje. 20-30 yıl çalışmış üzerinde. Türkiye gelmiş tekme atmış bu tezgaha. Demiş ki ben Suriye'nin kuzeyinde, Irak kuzeyinde sana bu devleti kurmana izin vermem. Hem de kendi yaptığım ürünlerle, mühimmatla, silahla senin kafanı kırarım demiş. Kırmış. Arkasından 27 ülkede ihraç etmiş. Şimdi bakıyorsun. Avrupa sana seni sevmez. Niye sevsin ya? Kurtlar sofrasındaki her kurt bakar birbirine.
Evet.
Hani vardı ya meşhur kural. Nedim hocam bilir. Kurtta neydi kural? Düşeni yemektir.
Evet.
Ya İngiltere senin ne?
Aa, harika olacak. Türkiye'de çok büyüyecek.
Ya Lord Palmers'ın hani sözü değil midir o?
Destekleyelim, aferin onlara demeyecekler elbette.
İngilizler mesela nasıl bakar dünyaya? Şöyle bakar. Eski başbakanlık yapmış. Lord Palmer şey diyorlar o zaman. Osmanlı'yı destekliyor İngiltere. O dönem onun gençler. Demişler ki sen deli misin? Osmanlı'yı destekliyorsun.
Ya demiş bizim Osmanlı'da bir çıkarımız yok ama Rusya politikalarına karşı, Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı Osmanlı şu anda bize lazım.
Osmanlı'yı destekleyeceğiz. Lazım.
Adam gitmiş Osmanlı'yı şey yapıyor. Metiyeler düzüyor Lord Palmerston. Bu tarihini okudum ben. Ama Rusya'ya karşı bunu yapıyor. Adamlar gelmesin diye yapıyor.
Tabii.
O sana sadece batılı, emperyalist sana aferin tabii ki diyebilir. Ne yapar? Bir şey vereceksin aferin demesi için.
Evet.
Ya ülkeyi peşkeş çekeceksin, ya kurumlarını peşkeş çekeceksin, ya da Türkiye eskisi gibi, tabii Türkiye eskisi gibi rahat yönetebilecek bir hale getireceksin.
Ya da onların işine yarayacak bir şeye sahip olman gerekiyor.
Yani Türkiye'yi Türkler yönetiyor değil mi? Bu olmaz. Türkiye'yi onların yönetebileceği bir hale getireceksin. Adamlar bunu mutabakat metninde söylemişler. Ve bu yazılı hali, taahhüt edilmiş hali. Zaten farklı bir şey söylemiyorlardı ki.
Evet.
Dış politika 180 derece, içeride bunlar. Pardon şimdi.
Evet.